Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber otomotiv sektörünün en büyük gizemlerinden birini çözeceğiz. Eminim ki herkes yaşamıştır, ailelerimizden duymuşuzdur, bazen kendimize düşünmüşüzdür. O meşhur nerede o eski arabalar? Eskiden benim şu aracım varken buna dayanırdı, şöyle yapardı, bu kazada eski Volvo'm olsaydı araçta çizik bile olmazdı gibi şeyler kesin duymuşuzdur. Aynı örnek benim için bin dokuz yüz doksan dokuz model Honda C R V'mde var. Ailem bu aracı sıfırken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aldı ve şu an araç hala annem ve babam tarafından kullanılıyor. beş yüz bin kilometreye dayandı. Öte yandan iki bin altı yılında aldıkları Audi A dördü iki bin on bir yılında satmıştık. Çok memnun kalmamışlardı. İşte bugün sizle beraber gerçekten durum böyle mi? Gerçekten yeni arabalar eskilere göre daha mı uyduruk, daha mı dandik? Bunu anlatan adamlar tarzında, yani kanıtlarla ve teknik olarak irdeleyeceğiz. Bu inceleme beş ana başlık altında gerçekleşecek. İlk olarak aracın sağlamlığına, uzun ömürlülüğüne bakacağız. İkinci olarak aracın güvenliğine bakacağız. Bu güvenlik hem sürücü için hem de trafikteki ve yoldaki yayalar ve başka sürücüler için geçerli olacak. Üçüncü olarak kullanışlılığına bakacağız. Dördüncü olarak ekonomik olarak avantajlarını irdeleyeceğiz. Ve son olarak da dış görüntü ve keyif olarak kapanışı yapacağız. Sonunda da bu incelediğimiz şeylerin hepsine bakarak sizinle beraber bir karar vereceğiz. Gerçekten yeni arabalar eskilere göre daha mı dandik? Eskiden otomotiv sektörü çok daha iyi bir konumda mıydı? Videonun sonunda buna karar vermiş olacağız. Sizce hangisi kazanacak? Eskiler mi tercih edilecek? Yeniler daha mı iyi diyeceğiz? Bunu da şu an aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Bakalım tahminleriniz tutacak mı? Artık videoya başlayalım. İlk olarak aracın sağlamlığı ve uzun ömürlülüğünden başlayalım. Bunun için en iyi örneklerden bir tanesi Volkswagen Golf aslında. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında üretilmeye başlanan birinci jenerasyonla iki bin yirmi yılında üretimi durdurulan yedinci jenerasyonu karşılaştıracağız. Bu iki aracı karşılaştırdığınız zaman hangisinin daha uzun ömürlü olduğunu açık ve net bir şekilde görmüş olacağız diye düşünüyorum. İlk önce birinci jenerasyon Golf ile başlayalım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar birinci jenerasyon olarak üretildi. Çok basit, çelik unibody bir şasi tasarımına sahipti. Daha eski araçlardan yine kompleks bir şasi sayılabilir ama günümüzdekilere göre baktığınız zaman çok daha basit kalıyor tabii ki. Motor konfigürasyonu travers yerleşim şeklindeydi. İki valfli, tek kam miline sahip, karbüratörlü motor opsiyonlarına sahipti aynı zamanda. dört ya da beş vites manuel ya da üç vites otomatik şanzımanla alabiliyordunuz bu aracı. Araçtaki neredeyse her şey mekanikti. Örneğin direksiyon sistemine baktığınızda dişli sistemiyle direksiyon hareketi tekerleklere aktarılıyordu. Ve bütün bunların hepsine baktığın zaman dokuz yüz kilogram civarında dört tane tekere, bir tane motora sahip olan çok basit bir araçtı aslında. E tabii ki o günün standartlarına baktığınız zaman bütün bu mekanik şeyleri kattığınız zaman ortalama dokuz litre yakıt tüketimine sahip bir araçtı. Bütün motor konfigürasyonlarına baktığınızda. Gelin bir de yedinci jenerasyon Golf'e bakalım. Bu jenerasyon iki bin on üç ile iki bin yirmi yılları arasında üretildi.
iki bin yirmiden itibaren sekizinci jenerasyonun üretimine başlandı. Volkswagen'in M Q B platformu üzerinde üretildi. Bu platform çok modüler, çok yüksek teknolojiyle üretilmiş, üzerine altmış milyar dolar harcanmış bir platform. Bu kadar fazla yatırım yaptığı zaman Volkswagen tabii ki aynı platformu birçok araçta kullandı. Araçların listesini şu an ekranda görebiliyorsunuz. Bütün bu araçlar aynı platformu kullanıyor. Birçok motor konfigürasyonuna sahip bu motorlar dört valfli, twin charger'lı bazen, bazen hibrit, hepsi enjektörlü, sensörlere sahip, bilgisayara sahip motorlar. Manuel opsiyonuyla alabildiğiniz gibi çift kavrama opsiyonları da var. Zaten çift kavrama başlı başına kompleks bir sistem. Hem içinde elektroniği hem mekaniği olan ve bu yüzden de aslında sorun çıkarmasıyla meşhur olan bir sistem. Araçta gaz pedalından direksiyona kadar her şey elektronik. Bir sürü yol asistanı için sensörler, arabanın verimliliğini arttırmak için diğer sensörler, çevre kirliliğini azaltmak için başka sensörler daha var. Baktığınız zaman bin beş yüz kilogram ağırlığındaki tekerlekli bir bilgisayar aslında, tekerlekli bir elektronik sistem bu araçlar. Sadece mekanik araç, otomobil demek yanlış olur aslında bunlar için şu an. Ve bütün motorlarının ortalamasını aldığınız zaman da beş nokta beş litre gibi bir ortalama tüketime sahip. İşte bu iki aracı karşılaştırdığınız zaman neden eskiler daha sağlamdı dendiğini anlayabiliyorsunuz aslında. Eskiden bir motora sahip olan, dört tane tekerleğe sahip olan ve ilerleyebilen her şey araba olarak satılabiliyordu. Bugün baktığınız zaman ise otomobiller güvenli olmak zorunda, hem sürücü için hem yaya için verimli olmak zorunda, çevreyi az kirletmek zorunda, performanslı olmalı, aynı zamanda konforlu olmalı, hem dört kişilik bir aileyi taşıyabilmeli hem de tek başınıza kullanırken adeta iki kişilik bir araba gibi size o zevki verebilmeli tarzı şeyler düşünülerek tasarlanmak zorunda olduğu için otomobiller aşırı kompleks sistemler haline geldi. Yalnızca dört tekerleği olup ilerleyen bir şey olarak bakmak çok yanlış olur. Günümüzdeki tasarım kabiliyeti ve malzeme bilimi çok ilerlemiş durumda. Ama bu gelişen teknolojinin aslında çok büyük bir bölümü daha önemli yerlere, yani otomobilin daha uzun ömürlü olmasından ziyade gezegene daha az zarar veren, çevredekilere daha güvenli bir araç haline getirmeye harcanıyor. Konuşacağımız başlıklarda bunların detayına zaten gireceğim. O yüzden bu bölümü çok uzatmıyorum ama teknoloji çok gelişmesine rağmen sağlamlık konusunda bu konuda yeni arabalar çok ilerlememiş gibi görünüyor ilk bakışta. Aslında durum böyle olmasa bile. Şasi, karbüratör, dişliyle hareketi aktaran bir direksiyon sistemi, bunlara baktığınız zaman hepsi mekanik sistemler. Yani bunların bozulması için bir parçanın gerçekten kırılması gerekiyor. En az aynı sağlamlığa günümüzdeki araçlar da sahip aslında. Bir düşünün, en son ne zaman aracınızın bir yeri gerçekten fiziksel olarak, mekanik olarak kırıldığı için aracınız bozuldu? Durum genelde elektroniklerin bozulması, bir sensörün arıza vermesi vesaire vesaire sebeplerden gerçekleşiyor. İlerleyen malzeme ve üretim teknolojileri aslında mekanik kırılmaların çok daha az yaşanmasına sebep oluyor. Golf birde şasinin paslanması, bir dişlinin kırılması ihtimali yılda yüzde beş ise aynı parçaların Golf yedide paslanması, kırılması ihtimali yüzde birin çok daha altında. Ama bütün bu elektronikleri kattığınız zaman üst üste bu kompleks sistemler yüzünden Toplam arıza verme yüzdesi yüzde beşin belki de üzerine çıkıyor. Böyle baktığınız zaman da yeni Golf eski Golf'ten daha fazla bozuluyor diyoruz. İşte bu eski araçların basitliği sebebiyle daha az bozulmasından gelen sağlamlık bu roundu eski araçlara kazandırıyor. Yani aracın uzun ömürlülüğü, sağlamlığı olarak baktığınız zaman eski araçlar daha uzun ömürlü, daha sağlam gibi görünüyor. Dediğim gibi bu basit tasarımları sayesinde. Ama şimdi videonun ilerleyen yerlerinde göreceksiniz ki burada kazandığı avantaj diğer bölümlere çok ciddi bir dezavantaj yaratıyor. Şimdi geçelim ikinci başlığa, güvenlik. Bunun zaten nereye gideceğini öngörebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İlk olarak şasi tasarımından bir başlayalım. Eski araçlar eskilerin deyimiyle taş gibi, yani kütük gibi hiç esnemeyen sert malzemelerden yapılan şasilerden oluşuyordu. O dönemki bilgisayarların kapasitesi çok düşük olduğu için tasarımlar çok daha zor yapılıyordu ve aracı milimetre başına tasarlamak oldukça zordu aslında. Böyle olunca eldeki en iyi imkan olabildiğince sağlam yapalım, olabildiğince sağlam malzemeler kullanalım, araç kütük gibi olsun, böylece tasarım ortaya çıkmış olsun şeklinde oluyordu. Bu başta avantaj gibi görünse de bu bahsettiğimiz taş gibi araçlar kaza anında kendileri enerjiyi emmek yerine bütün enerjiyi sürücüye aktarıyordu. Kendileri taş gibi oldukları için hiç esnemiyorlardı, hiç kırılmıyorlardı, bükülmüyorlardı ve kaza anındaki bütün enerji aracın içindeki insanlara aktarılıyordu. Kısacası şasinizin kırılması yerine siz kırılıyordunuz. Bu yüzden de bu enerji sizi yaralayan ya da öldüren şey oluyordu. Yeni araçlara baktığınız zaman ise bu araçlar kaza yaptığı zaman esniyor. Daha esnek malzemelerden yapılıyor. Aracın şasisindeki bazı bölümler kırılması için tasarlanıyor. Enerji bu bölümlerde esneyerek ve kırılarak emiliyor ve böylece esneyip kırılan siz olmuyorsunuz. Kısacası arabanız yamuluyor ama siz hayatta kalıyorsunuz. Bilgisayarlar sayesinde deforme olması gereken, esnemesi, kırılması gereken yerler milimetresine kadar hesaplanıyor, analizleri yapılıyor. Üstüne üstlük bütün bu hava yastığı sistemleri ve sensörler sayesinde eskiden konserve olacağınız kazalardan şimdi yürüyerek en ufak bir yara almadan çıkabiliyorsunuz. Dahası kaza yaptıktan sonra sizi korumayı geçtim, kaza yapmanızı engelleyen sistemler geliyor. E S P sayesinde artık bir su birikintisine gittiğinizde ya da gizli buzlanma sırasında direkt kazaya sebep olmuyor. A B S sayesinde ani durmanız gerektiğinde durabiliyorsunuz. Aracınız kayarak kontrolden çıkmıyor. Ve daha birçok günümüzde eklenen güvenlik sistemleri, kameralı sistemler sayesinde kazalar daha gerçekleşmeden önlenmiş oluyor. Araçlar tasarım olarak da yayalara en az zarar verecek şekilde tasarlanmasına rağmen elektronik sistemlerle aracınız yayaya çarpmanızı otomatik engelliyor. Sizin herhangi bir yayaya çarpmanıza izin bile vermiyor. İşte ilk başlıkta bahsettiğimiz o bozulma ihtimalini arttıran bütün elektronik sistemler burada tamamen avantajınıza işliyor. Çok ciddi bir güvenlik artısı oluşturuyor.
Bu yüzden açık ara bu roundu yeni araçlar kazanıyor. O kadar açık ara ki bence güvenlik en önemli faktörlerden bir tanesi. Hem sizin için hem sevdikleriniz için hem de çevredekiler için. Bence bu roundda yeni araçlara iki puan gidiyor diye düşünebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü başlığa, bu da kullanışlılık. Burada size bir canlandırma yapacağım. bin dokuz yüz seksen yılının soğuk bir kış sabahında uyandınız ve bayram arifesindesiniz. Bayram nedeniyle ailenizi görmek için memlekete gideceksiniz. Evinizden dışarı çıktınız ve aracınıza yaklaştınız. İlk önce elinizde eldivenleriniz olduğu için aracın anahtarını cebinizde bir bulmaya çalıştınız. üç dört dakika uğraştınız ve en sonunda eldivenle anahtarları bulmak çok zor olduğu için eldiveni çıkarıp anahtarınızı cebinden çıkıp arabaya taktınız. Aracınızın kilidini açtıktan sonra aracınıza bindiniz. Eğer kapısı yapışmamışsa soğuk ve buzlanma yüzünden. Motoru çalıştırmayı denediniz ama hava çok soğuk olduğu için ve araç da soğuk olduğu için motorunuz çalışmadı. Jikleyi çektiniz. Yaklaşık bir beş on dakika uğraştıktan sonra motorunuzu sonunda çalıştırmayı başardınız. Aracınızın içinde motorunuzun biraz ısınmasını bekliyorsunuz. Bu sayede de soğuktan tir tir titriyorsunuz çünkü herhangi bir klima sistemi yok. Motorunuz ısınana kadar aracın içinde sıcak hava veremiyor. Sonunda yola çıkacak duruma geldi araç ama bir yokuşa park etmiştiniz ve aracınızın yokuş kalkış yokuş destek sistemleri yok. Bu yüzden o soğukta kar ve buz altında yokuşta sağa sola çarpmadan kalkmaya çalıştınız ve bir şekilde başardınız. Bir yandan şehir içi yollarda giderken her tümsekte böbrek taşı düşürüyorsunuz. Bir yandan da gözleriniz sürekli yolda, herhangi bir su birikintisine ya da gizli buzlanmaya denk gelirseniz aracınızın herhangi bir destek sistemi, yardım sistemi olmadığı için muhtemelen kazaya sebep olacak. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Uzun uğraşlar sonunda şehirler arası yola gelmeyi başardınız. Şehirler arası yola çıktığınız zaman hız sınırını geçmemek için bir gözünüz sürekli göstergede, diğer gözünüz de hala yoldaki su birikintilerini, buzlanmaları izlemek zorunda. Çünkü bunlar sizin için ölümcül olabilir. Aynı anda da altı saat boyunca gaz pedalına aynı miktarda basmanız gerekiyor ki sabit hızda ilerleyebilin. Yokuşlara geldiğinizde biraz daha fazla basmanız, yokuş aşağı inerken de biraz daha az basmanız gerekecek. Bunu sürekli bacağınızla ayarlamaya çalışıyorsunuz. Bir anda bilmediğiniz bir yol ayrımına geldiniz. Nereden gideceğinizi bilmiyorsunuz. E yapacağınız bir şey yok. Sağa çektiniz. Kağıt haritanızı açtınız. Haritanın üzerinde nerede olduğunuzu bulmaya çalıştınız. Yolu bulduktan sonra tekrar arabayı çalıştırıp tekrar yola çıkmanız gerekiyor. En sonunda evinize gittiğiniz zaman arabadaki izolasyon malzemelerinin eksikliğinden, sesten ve yola sürekli odaklanmaktan gelen yorgunluktan başınız çatlamak üzere zaten. Eve gidip uyumaktan başka bir çareniz yok. Sevdiklerinizle zaman bile geçiremiyorsunuz o gün. Bir de ikinci senaryo, yeni arabalarla yaşanana bakalım. Evinizden soğuk havada aşağıya indiniz. Anahtarsız giriş sayesinde kapıyı tuttunuz. Kapınız açıldı, arabanın içine girdiniz. Bir tane tuşa bastınız, arabanın motoru çalıştı. Webasto gibi ısıtmalı bir sisteme ihtiyacınız bile yok ki öyle bir ihtimaliniz de var. Eğer maddi olarak buna el veren bir araba aldıysanız. Ama yoksa da sorun değil. Klimanızı açıyorsunuz, sıcağı açıyorsunuz ve aracınız sıcak üflemeye başlıyor. Akıllı mazgallar sayesinde belki de motorunuz zaten çok hızlı bir şekilde ısınıyor. Yokuş asistanı sayesinde çok basit bir şekilde aracı hareket ettirebiliyorsunuz ve E S P ve A B S sebebiyle aşırı dikkatli olmanıza gerek yok. Hayatınızı tehlikeye atmadan şehirler arası yola çıkabiliyorsunuz. Burada adaptif cruise kontrol sisteminizi açıp Navigasyonunuzla yola bakarak şehirler arası yolu gidiyorsunuz ve eve gittiğinizde ne başınız ağrımış oluyor sesten, ne stresten gerilmiş oluyorsunuz, ne de çok ciddi ölüm tehlikeleri atlatmış oluyorsunuz yolda. İşte iki duruma baktığınız zaman çok açık bir şekilde yine yeni arabalar kazanan oluyor. Çok daha kullanışlı oldukları su götürmez bir gerçek diye düşünüyorum. Dördüncü başlığımızda ekonomik olarak bakacağız. Burası bana sorarsanız en karmaşık ve çözülmesi en zor yer. Çünkü eski araçlara baktığınız zaman bahsettiğim sebeplerden güvenli olmaları gerekmediği için, çevreyi korumaları gerekmediği için çok daha ucuz malzemelerle çok daha ucuza yapılabiliyordu. Ama bir yandan da üretim teknolojileri çok gelişmemişti. Bu yüzden günümüzde aynı aracı tekrar üretmeye çalışsanız muhtemelen çok daha ucuza üretebilirsiniz. Yeni arabalara baktığınız zaman çok daha gelişmiş malzemelerle, çok daha gelişmiş sistemlerle, daha güvenli, çevreye daha az zararlı bir şekilde üretilmek zorunda. Ama bir yandan da üretim teknolojileri geliştiği için daha ucuza mal oluyor diyebiliriz. Günlük kullanıma baktığınız zaman ilk olarak yakıt tüketimine bakarsanız yeni araçlar çok daha verimli, çok daha az yakıt tüketiyorlar. Yani her gün aracınıza bindiğinizde daha az para harcıyor olacaksınız. Ama bir yandan da yeni araçlarda herhangi bir elektronik sisteminiz bozulduğu zaman tamir ettirmesi çok daha masraflı. Eski araçlarda karbüratörünüz bozulduğu zaman üstten şöyle iki kere vurduğunuz zaman bile tamir olma ihtimali var. Ya da çok basit bir şekilde bir insanın tamir edebileceği sistemler. Çok fazla para harcamanız da gerekmeyecek o sistemlere. Yani günlük maliyette dediğim gibi yakıt tarafında yeniler daha ucuza gelirken tamir tarafında da daha pahalıya gelerek yine birbirini eşitliyor aslında. Düşündüğünüz zaman sürekli yeni masraflar ve yeni kar getiren yerler çıkıyor yeni araçlara baktığınız zaman. Ve bunları hep üst üste eklediğiniz zaman genelde berabere sonucuna çıkıyorsunuz. Ekonomik olarak çok bariz bir şekilde bir taraf daha önde ben diyemiyorum açıkçası. Ama bu beraberliği korurken çevreyi daha az kirlettiği için yeni araçlar ufak bir parça da olsa öne geçiyor diye düşünebiliriz. Ama yine de analizi doğru tutmak için bu roundda ben berabere diyorum. Şimdi gelelim en kişiye bağımlı olan tarafa, keyif ve dış görünüm. Burayı incelemek de çok zor olacak. Çünkü keyif dediğiniz zaman benim gibi insanların aklına aracın yol hissini size aktarması, daha go-kart gibi hissettirmesi, sürerken sportif hissettirmesi, yüzünüze bir gülümseme koyması gelirken birçok başka insanın aklına da ailesiyle keyifli uzun bir yolculuğa çıkıp tatile giderken onu en az yoracak araç geliyor olabilir. Benim gibi insanlara baktığınız zaman eski araçlar öne çıkıyor tabii ki. Çünkü o mekanik ya da hidrolik direksiyonlar gerçekten go-kart'ta olduğu gibi yoldaki bütün hissi size aktarıyor. Altınızdaki aracın adeta ne hissettiğini hissedebiliyorsunuz. Zaten bu sebeple firmalar bizim gibi insanlar için ayrı otomobiller üretiyor. Örneğin B M W'nin üç yirmi dizeli olduğu zaman bir yandan da M üçü üretmeye devam etmesi gibi ya da aynı şekilde standart Honda Civic ve Honda Civic Type R'ı karşılaştırdığınız zaman Type R birçok insan için çok yorucu ve gereksiz bir arabayken bizim gibi azınlıktaki insanlar için daha eğlenceli, daha keyifli olarak geçen araba olabiliyor. on sekiz hoparlörlü ya da sekiz nokta ses sistemi yerine sürüş hissini maksimum seviyede yaşamak benim tercih ettiğim bir şey aslında. Ama benim gibi insanlar azınlıkta olduğu için bu otomobiller daha az sayıda üretiliyorlar. Bu yüzden de daha pahalı üretiliyorlar. Yani yeni arabalarda da hala eskiden olduğu gibi keyifli araba almak mümkünken sadece artık daha pahalıya alabiliyorsunuz. Bir de ikinci tip daha geniş kitleye hitap eden araçlara bakalım. Dediğim gibi bu insanlar için ailesiyle sakin bir şekilde tatile gidebilmek esas keyif anlamında olduğu için kullanışlılığa denk geliyor aslında. Bu durumda da kesinlikle yeni araçlar öne çıkıyor o insanlar için. Bu insanlar tam tersi yoldaki en ufak bir çukuru, viraja girerken virajın açısını falan hissetmek istemiyorlar. on sekiz hoparlörlü sekiz nokta klimalı sistemleriyle en keyifli, en konforlu şekilde tatillerine gidebilmek istiyorlar. Bu durumda da keyif tarafında yeni arabalar kazanıyor. O yüzden keyfe baktığınızda ben toplam pakette yine ikisine eşit diyebilirim. Benim gibi azınlık bir kitle için eski tercih edilirken daha büyük bir kitle için yeni araçlar tercih edilecektir. Ve üstüne üstlük benim gibi bir kitle hala eskilerdeki gibi güzel araçları sadece daha fazla paraya elde edebiliyorlar. Dış tasarıma baktığınız zaman ise bana sorarsanız eski araçlar kesinlikle önde. Görüntü olarak her firmanın kendine özgü bir görüntüsü var eskiden. Hepsinin ikonik araçları var. Baktığınız zaman farklı renkleri var. Bütün arabalar siyah ya da beyaz değil. Hepsinin kendini öne çıkaran belli yönleri var. Bu kesinlikle göze daha güzel görünüyor. Yeni arabalara baktığınız zaman ise araçların en aerodinamik şekilde tasarlanması, maliyetlerinin en aza indirilebilmesi için çok benzer tipte yuvarlak hatlı, neredeyse hepsi aynı görünen araçlar üretilmeye başlanıyor. Ve bu araçlar dediğim gibi beş, altı, yedi sene sonra satılıp yenileri alınması için tasarlandığı için de alıcılar genelde siyah ve beyaz renkleri tercih ediyorlar ki kolayca satabilsinler. Çünkü ben kırmızı seviyorken bazı insanlar yeşil seviyor olabilir. Ve bu yüzden kırmızı bir araç aldığınızda satışı daha zor gerçekleşebiliyor. Ama o eski filmlerdeki yolları gördüğünüz zaman gerçekten nerede o eski günler diyorsunuz. Bugünkü araçlar çok daha bilimsel, çok daha verimli olmasına rağmen dış tasarım dediğimizde görüntü olarak şu an değerlendirdiğimiz için eski araçlar artı puanı kazanıyor burada. Keyif de berabere, dış görünümde de eski araçlar dediğim için keyif ve dış görünüm başlığında yarım puan eski araçlara gidiyor diye düşünebiliriz bence. Bütün bu beş başlığa baktığımız zaman sorumuzun cevabı aslında ortaya çıkıyor. Yeni araçlar eskilere göre daha mı dandik? Ve bunun cevabı hayır. Yeni araçlar evet eskilerden daha farklı özelliklere sahip ama daha dandik değiller. Öncelikler değişti. Artık öncelik aracın uzun ömürlü olması değil, sizin uzun ömürlü olmanız. Tabii ki bazı dezavantajları var. Eski araçların bazı avantajları var. Ama toplama baktığınız zaman yeni araçlar hala daha avantajlı görünüyor eski araçlara göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Videonun başında yaptığınız tahmin doğru muymuş? Ya da benimle aynı fikirde olmadığınız şeyler var mı? Bunu da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okumaya çalışıyoruz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bizi Instagram hesabımızdan takip etmiyorsanız da çok daha kısa, pratik, Günlük bilgiler için Instagram hesabımıza bir göz gezdirmenizi öneririm. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Arkadaşlar, aranızda hala burada olanlar için sol taraftan YouTube'un sizin için en çok önerdiği videoyu ve onun altından da en son yüklediğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki yuvarlak anlatan adamlar ikonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.